Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Şahin. Bugün sizlere siyaset felsefesini anlatacağım. İlk önce siyaset felsefesi nedirle başlayalım. Siyaset kelimesi idare etme manasına gelir. Günümüzde siyaset en genel anlamıyla ülke, toplum ve devlet yönetimiyle ilgili tüm etkinliklerdir. Siyaseti konu edinen birçok disiplin vardır. Bunlardan biri olan siyaset felsefesi devleti, siyasal otoriteyi, siyasal otoritenin iktidarı kaynağını kullanış biçimini, siyasal otoriteyle devlet birey arasındaki ilişkiyi ele alan felsefi disiplindir. Siyaseti konu edinen diğer bir disiplin olan ise siyaset bilimi ise devlet siyasal kurumları ve rejimleri, bu kurumların rejimlerin oluşmasında, değişmesinde rol oynayan tutum ve davranışlar ele alır. Siyaseti konu edinen bu iki disiplinin devlet ve yönetim olgusuna yaklaşımları birbirinden farklıdır. Siyaset bilimi siyasette olanı inceler ve açıklar. Siyaset alanına giren tüm olguları bilimsel yöntemlerle araştırır. Genel sonuçlara ve yasalara ulaşmaya çalışır. Siyasal olaylarla ilgili değer yargılarda bulunmaktan kaçınarak objektif olmaya çalışır. Oysa siyaset felsefesi olması gerekeni ele alır. Var olandan hareketle olması gerekenin, yani ideal olan devlet tanımını ve özelliklerini ortaya koymaya çalışır. Siyasal olaylarla ilgili değer yargılarında iyi kötü bulunur. Var olmuş devletleri iyi ve kötü gibi değer yargılarında bulunarak sınıflandırır. Siyaset felsefesinin kavramları: Birey, bir toplumu oluşturan ve toplumun bir üyesi olan insandır. Toplum, temel ve sosyal ihtiyaçlarını karşılamak için bir araya gelen, birbirleriyle ilişki kuran, ortak bir kültür paylaşan, aynı toprak parçası üzerinde yaşayan insan topluluğudur. Sivil toplum, devlet kurumlarının dışında kendini yönlendirebilen, hak ve özgürlükleri savunabilen, özgür ve özel vatandaşlardan oluşan topluluklardır. Devlet, siyasi sınırlar tespit edilmiş belirli bir toprak parçası üzerinde egemenliğe sahip en büyük siyasi kurumdur, örgütlenmedir. Kendini oluşturan insan topluluğu üzerine denetim yaptırıma sahiptir. İktidar, bir topluma halkı yönetme gücüne sahip olan kişi ya da kişilerdir. Yönetim, iktidarı elinde bulunduran kişi ya da grupları idare etmesidir. Siyaset felsefesinin temel soruları. İktidar kaynağını nereden alır? Meşruiyetin ölçüsü nedir? Egemenliği kullanış biçimleri nelerdir? Bürokrasi nelerdir? Bürokrasiden vazgeçebilir mi? Sivil toplum nedir? Bireyin temel hakları nelerdir? En iyi yönetim biçimi hangisidir? Herkesin memnun olabileceği bir yönetim biçimi olabilir mi? Birey devlet ilişkisi nasıl olmalıdır? Eşitlik nedir? Adalet nedir soruları siyaset felsefesinin temel sorularıdır. Bireyin temel hakları nelerdir? Temel haklar insanın doğuştan olduğu dokunulmaz ve vazgeçilmez haklarıdır. Günümüzde bireyin temel hak ve özgürlükleri yasalarca güven altına alınmıştır. Temel haklar üç grupta toplanır. Kişisel haklar, koruyucu haklar. Bireyi devlet toplumun gücüne karşı koruyan haklardır. Bu nedenle haklara koruyucu haklar denir. Örneğin yaşama hakkı, kişi güvenliği, özel yaşamın gizli, konut dokunulmazlığı, din ve vicdan özgürlüğü, haberleşme düşünce özgürlüğü gibi.
Toplumsal ekonomik haklar, isteme hakları. Sosyal devlet ilkesinden dolayı bireyin devletten isteyebileceği haklardır. Bu nedenle bu haklara isteme hakları denir. Kişisel haklara göre ikinci plandadır. Örneğin ailenin korunması, eğitim öğretim hakkı, çalışma ve sözleme özgürlüğü, sağlık hakkı, sosyal güvenlik hakkı, mülkiyet hakkı gibi. Siyaset hakları, katılma hakları. Vatandaşın devlet yönetime katılmasını sağlayan haklardır. Bu nedenle bu haklara katılma hakları denir. Örneğin seçme seçilme ve siyasal etkinliklerde bulunmak, siyasi parti kurma, partilere girme, ayrılmak, kamu hizmetine girme hakkı, dilekçe ve vatandaşlık hakkı gibi. Devlet nasıl ortaya çıkmıştır? Bireylerin oluşturduğu toplumdaki düzeni bireysel vicdanlar sağlayamaz. Çünkü vicdan zorlama ve yaptırım gücü yoktur. Bu nedenle toplumsal yaşamın sürdürülebilmesi için çeşitli kurallara ve yasalara bunları uygulayacak ve denetleyecek kurumlar üstü bir en üstü kuruma ihtiyaç vardır. Bu da devlettir. Devletin varoluşu ile ilgili iki temel görüş vardır. Devletin doğal bir varlık kurum olduğunu savunanlar. Bu anlayışa göre doğadaki düzenin bir devamı olan devlet diğer canlılar gibidir. Büyük bir organizma, doğal bir varlıktır. Temsilcileri Platon, Aristoteles, Farabi, İbni Haldun'dur. Platon, M.Ö. 427-347. Ona göre insan ile devlet arasında büyük bir benzerlik vardır. Devlet büyük ölçekli bir canlı organizma insandır. İnsanlarda bulunan bazı yetiler, beslenme, irade, akıl, toplum, sınıflar, halk, işçi, asker, yönetici olarak karşımıza çıkmaktadır. Aristoteles, M.Ö. 384-322. Ona göre devlet doğanın bir devamıdır. Bir insan doğasına bağlı olarak ortaya çıkan organik bir varlıktır. Farabi, 870-950. Ona göre bütün insanlar ihtiyaçlarını giderebilmek için birbirleriyle yardımlaşmaya ve birlikte yaşamaya, bulunmaya muhtaçtır. Farabi bu nedenle insana içtimai ve siyasi bir canlıdır der. İbni Haldun 1332-1406. Ona göre toplum insanların birbirine muhtaç olmasından dolayı ortaya çıkmıştır. Oysa devlet insani toplum içindeki diğer insanları saldırı ve zulümlerden korumak için kurulmuştur. Konu anlatımımız bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.